Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sizlere prostat kanserini anlatacağım. Epidemiyolojisine baktığımız zaman en sık görülen beşinci kanserdir. Bu İzmir ilimizde yapılan bir insidans çalışmasının da verisidir aynı zamanda. Erkeklerde akciğer kanserinden sonra en çok görülen ve öldüren kanserdir. yüzde on altı ya da on yedi civarındadır. Yani her altı erkekten biri prostat kanseri olmaktadır. İnsidans ve mortalite toplumlara göre değişkenlik göstermektedir. Günümüzde en sık Avustralya ve Yeni Zelanda'da görülüyor prostat kanseri. Daha sonra da Kuzey Amerika'da, yani bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde e, en yüksek oranda görüyoruz. Ve e, bu Kuzey Amerika'da da en çok Afro-Amerikanlarda e, görüyoruz ve onlarda tek başına bir kötü risk faktörü olarak kabul ediyoruz. elli yaşın altında çok nadir. Ortalama tanı yaşı altmış sekizdir prostat kanserinde ve seksen yaşın üzerinde neredeyse yüzde yetmiş beş hastada klinik olarak saptanabilir hale gelmese bile prostat kanseri histopatolojik olarak mevcuttur. elli yaşın altında da şunu söyleyeyim, prostat kanserine e, yirmili otuzlu yaşlarda da çok düşük de olsa oranı başladığı saptanmıştır. Nereden biliyoruz bunu? Otopsi çalışmalarından başka sebeplerle ölen kişilerin organlarına bakıldığında bunlarda prostat kanseri olduğu görülüyor. Prostat kanserinin özelliği çok yavaş bir ikilenme süresine sahip olmasıdır. Bu iki ila dört yıldır. O yüzden yavaş seyirli bir kanser olup ne kadar erken başlarsa bireyler için o kadar risk teşkil eder. Ne kadar geç başlarsa kişi prostat kanserinden önce ortalama yaşam süresinden yaşamını kaybeder. Ee, bu nedenle de prostat kanserinin temel tedavi ve e, seçeneklerine karar verirken yaş bizim için en önemli faktörlerin başında gelir. P S A ile birlikte tanı oranları artmıştır. P S A nedir? Prostat spesifik antijendir. Biraz sonra değineceğiz. Etiyolojisi e, ilk başta ailesel ve genetik faktörler çok önem taşımaktadır. Birinci derece akrabada varsa sizdeki prostat kanser riski iki katına çıkar. Bu akraba sayısı ikinin üzerinde ise on katına çıkar. Ve yine elli beş yaşın altında prostat kanser görülenlerde genetik geçişin daha riskli olduğunu, daha yüksek olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki diğer risk faktörleri nelerdir? İlk başta metabolik sendrom geliyor. Metabolik sendroma bağlı hipertansiyon ve bel çevresinin yüz iki santimin üzerinde olması, yani yine obezite bizim karşımızda görüyorsunuz.
prostat kanser riskini arttırmaktadır. Metformin kullananlarda daha az risk olduğu gözlenmiş. Kolesterol ve statin kullanımı ile bir ilişki saptanmamış. Obezite ise prostat kanser riskini azaltıyor ama yüksek evreli prostat kanserini bu kişilerde daha çok e, görüyoruz. Yani agresif, saldırgan kanser daha çok ortaya çıkıyor. Yine burada şöyle bir eleştiri de söz konusu. Obez kişilerde ortalama yaşam süresi daha düşük olduğu için başka sebeplerle yaşamlarını kaybettikleri için belki de prostat kanserini daha az görüyoruz risk grubunda. Diyet konusu çok karmaşıktır arkadaşlar ama kısaca şöyle bir bahsedelim. Birincisi alkol. Alkol iki başlı etki, U şeklinde bir etki yapar. Çok az alınmasıyla, yani daha doğrusu hiç alınmamasıyla çok fazla alınmasında e, risk biraz düşüyor. Günde bir iki kadehin e, riski biraz art, azalttığı söyleniyor bugünkü çalışmalarda. Yine süt ürünlerinin zayıf bir negatif etkisi var. Yani prostat kanser riskini arttırıyor. Yağ alımının bir ilişkisi saptanmamış. Domates hafif faydalı, özellikle likopenin e, içindeki likopen maddesine bağlı faydalı olduğunu gösteren çalışmalar var. Ama randomize kontrol çalışmalarda bu fayda ortaya konulamamış. E, et alımının bir ilişkisi saptanmamış. Fitoöstrojenler faydalıdır. Soya obezite gibi etkilemekte aynı şekilde. Ve vitamin D de yine e, alkol gibi, yani e, çok fazla alınmasıyla hiç alınmaması eksikliği riski arttırıyor. Vitamin E ve selenyum da ters ilişkili olarak bulunmuştur prostat kanserinde. Oldukça sık araştırma yapılan bir kanser türüdür. Hormonlara baktığımızda beş alfa redüktaz inhibitörleri e, obezite gibi etki ediyor. E, testosteron etkilemiyor ama çok düşük. Free testosteron, serbest testosteron bireylerde riski azalttığını görüyoruz. Diğer faktörlere baktığımızda küçük küçük çalışmalardan gelen veriler bunlar. Kelliğin, gonore geçirmenin, mesleki maruziyetlerin, sigara kullanımının, kadmiyumun, human papilloma virüs enfeksiyonlarının prostat kanser riskini az da olsa arttırdığı yönünde veriler elimizde mevcut. Yine aspirin ve nonsteroid ile ilgili olarak çakışan bir veri vardır. Bazı veriler arttırdığını, bazı veriler azalttığını söylemektedir. Bunun dışında ultraviyole, sünnet, ejekülasyon ki ayda yirmi bir kezin üzerindeki bir ejekülasyonun faydalı olduğu yönünde bilgiler vardır. Sünnet, üriner penil enfeksiyonları azaltarak, ultraviyole de D vitamini arttırarak bu etkiyi meydana getirdiği düşünülmektedir.
Yine T N M çıktı karşımıza, evreleme. T'de prostatı ikiye bölüyoruz. Sağ lob, sol lob gibi ve bir lobun yarısı daha fazlası şeklinde yine bir T evrelendirmemizi yapıyoruz. N evrelendirmemiz ise yine slayttaki sağdaki şekilde gördüğünüz üzere pelvik, iliak, obturator lenf nodları e, özel olarak e, birincil olarak prostat kanserinin yayılım bölgesidir. Diğer kanserlerden farklı olarak prostat kanserinde M evresi e, önce akciğere değil, daha önceki derste de söyledim size bunu, kemiğe olmaktadır. Kemiğe hem litik hem de blastik metastazlar yapabilir. Daha çok blastik görüyoruz e, genelde ama ileri evrelerde ve saldırgan durumlarda daha çok blast, e, e, litik lezyonlar da meydana getirebiliyor prostat kanseri. Bakınız yine uzaktan şöyle bir T N M evrelendirmesini sizlere gösteriyorum. Burada özel olarak bilmenizi istediğim herhangi bir şey yok. Bu bilgiyi daha sonra beşinci sınıfta tekrar ayrıntılı olarak göreceğiz. Patolojisine baktığımız zaman ne yapıyorduk? Önce bir evreleme. Şimdi prostat kanserinde T N M'den sonra biliyorsunuz grade evrelemesi, yani histopatolojik bir evreleme yapmamız gerekiyor. Nasıl böbrekte Fuhrman evrelemesi bir standarttı? Testiste özel bir evrelendirme, gradeleme yoktu. Sadece hücre alt tipine göre yapıyorduk. Prostat kanserinde çok önemli bir evrelememiz var. Bu da Gleason skoru. Gleason skoru bu şekilde gördüğünüz beş evreden oluşuyor. Patolog en çok gördüğünü ve ikinci en çok gördüğünü yazıyor ve her ikisinin rakamını toplayarak bize bildiriyor. Bunlar eskiden iki ile on arasında sınıflandırılırken artık bir iki pek beyan edilmiyor. Daha çok üç artı üç ve sonrasını e, rapor edilmesi önerilmektedir. Bunun için yeni I S U P sınıflaması dediğimiz bir sınıflama yapılmış ve burada buradan elde ettiğimiz o iki ile on arasındaki puanların nasıl dağıldığını görüyoruz. Yani biz bir dediğimiz zaman altı puan ve altında bir histopatolojik durumu, iki ve üç dediğimizde yedi puanı, dört ve beş dediğimizde sekiz ve üzeri puanları tabloda görüyorsunuz sınıflandırdığımızı. Gleason evresi o kadar önemlidir ki tek başına e, risk grubunu oluşturur, tek başına prognozu belirler. O nedenle bunu bilmenizi istiyorum. Prostat kanseri yüzde doksan sekizi tabii ki prostatik asiner hücrelerden köken alan bir adenokanserdir ve organın neredeyse tamamı bezdir. Ama bir epitel olduğu için bunun dışında küçük hücreli gibi, büyük hücreli gibi, mukoid versiyonlar gibi e, her türlü kanser tipi de az da olsa görülebilmektedir. Hastalık daha çok B P H dersinden hatırlayınız zonlarını, McNeil anatomisini hatırlarsanız periferik zonundan daha çok gelişiyor ve dediğim gibi tümörün ikilenme süresi oldukça uzundur prostat kanserinde.
Bir başka önemli konu neydi? Ee, biliyorsunuz hep risk gruplarımız, nomogramlarımız vardı. Bunu bilmenizi istemiyorum ama sadece şöyle bir bilginiz olsun istiyorum. Burada da bir riskleme yapıyoruz hastaya ve bir prognostik risk grubu oluşturup düşük, orta, yüksek diyoruz ve ona göre de tedavilerimize ve bunların ne olması gerektiğine karar veriyoruz. Prostat kanserinde semptom nedir? Bakın arkadaşlar, sağlığa başvuru arttıkça, sağlık hizmeti yaygınlaştıkça artık kanserler asemptomatik hale gelmektedir. Prostat kanseri de anatomiyi hatırlarsanız e, transisyonel zondan B P A geliştiği için hemen üretraya baskı yapıp alt üriner sistem semptomları, özellikle obstrüktifler ön planda olmak üzere yapardı. Ancak prostat kanseri periferde, periferik zonda, o nedenle gelişir gelişmez de hemen bir semptom aslında oluşturmaz. Fakat prostat kanseri de benim prostat hiperplazisi de kırk yaşın üzerinde ortaya çıkan hastalıklar koinsidans hastalıklardır. Bu nedenle hasta bize yine aynı anda mevcut olan B P A semptomlarıyla gelebilir. Ya da prostat kanseri ilerlemiş, büyümüş ve arka periferik zondan mesane boynuna doğru bası yapmış, yine kendisi de aynı semptomlarla gelmiş olabilir ki bunların üzerinde durmayacağım. B P A dersinde anlatmıştım size bunları. Bu T yani organdaki e, bulgular. Yani ne olabilir? Bunun dışında e, hemospermi olabilir. Biliyorsunuz her organın ürününde kan olması bir kanser bulgusudur. Alt üriner sistem semptomlarını saydık. Bunun dışında T'ye bağlı, yani organda ve komşularında başka neler yapabilir? Rektuma bası yapabilir, invazyon yapabilir. Buna bağlı semptomlar eklenebilir. Yine her iki üreter arka alt lateralden mesaneye girerken prostata komşu olduğu için ve bu bölge aynı zamanda prostat kanserinin en çok geliştiği yer olduğu için buralardaki kansere bağlı kitleler bilateral üreter obstrüksiyonuna bağlı üreterohidronefrozlar, böbrek yetmezlikleri meydana getirebilmektedir. Peki N evresine göre hangi bozukluklar olabilir? E, pelvik organ, söyledik lenf nodlarını. Buralarda bası olunca pelviste, perinede ve alt e, ekstremitelerde ödem, dolaşım bozuklukları, tromboflebit gibi bulgular meydana gelebilmektedir. Uzak metastaza bağlı hangi semptomlar eklenir tabloya? Kemik ağrıları, kemik patolojik kemik kırıkları meydana gelebilir. Neden? Çünkü söyledik, prostat kanseri önce ve genelde kemiği tutar.
Tanıyı nasıl koyacağız? Yine T N M sıralamasına göre gidiyoruz. Bakın hep aklımızda hep aynı sistemi, aynı formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Formülü öğrendiğiniz zaman bunları bütün kanserlerde uygulayabilirsiniz. Ne yapacağız? Önce organa bakacağız. Bir yolu var mı muayene etmenin? Testiste palpasyondu. Böbrekte yoktu, kolay değildi, o yüzden radyoloji kullanıyordu. Burada var mı? Evet var. Parmakla rektal inceleme, yani tuşe atma. Prostat e, şeklini B P A'da söylemiştim. Kanser nasıl? E, gergin, e, avuç içimizdeki kasların gerginliğinde bir organ ama içerisinde bir tahta sertliğinin olması bize prostat kanseri olduğu şüphesini uyandırır ki neredeyse yüzde on sekiz ile otuz arasında e, metastatik prostat kanserinin tanısı sadece tuşeyle konulabilmektedir. Ama unutmayalım, bu koyduğumuz tanılarda henüz hücre incelemediğimiz için bunlar klinik tanıdır. Patolojik tanı değildir. Başka hangi aracı kullanıyoruz? Biraz önce bahsettim. P S A. P S A nedir? Prostattan salgılanan ejakülatın likefaksiyonundan sorumlu bir enzimdir. Prostat spesifik antijen. Peki prostat kanserinde ne oluyor? Çok yükseliyor. B P H'da da çok yükseliyor. Genelde yıllık olarak biz buna e, hızına baktığımızda e, yıllık olarak sıfır nokta otuz ve altında yükselirse bunun iyi huylu bir prostattan kaynaklandığını, ama sıfır nokta yetmiş beş nanogram bölü mililitrenin üzerinde yükselirse de bunun kanserden kaynaklandığını daha çok düşünüyoruz. Peki parmakla rektal inceleme yaptık. P S A baktık. Ve veya şeklinde ya o ya o ya da her ikisi birden prostat kanserinden şüpheleniyoruz. Şimdi ne yapacağız? İşte burada böbrek ve testis kanserinde farklılaşıyoruz. Mutlaka biyopsi yapıyoruz ve histopatolojik tanıyla hastaya yaklaşıyoruz tedaviye. Peki ne için ne yapıyoruz? Pelvik organ dedik. Pelvik lenf nodlarını en iyi ne gösterir bize? Ya bilgisayarlı tomografi ya da M R gösterir. Ama prostat kanserinde biraz eğilim daha çok M R yönünde e, gelişmektedir. Uzak metastazların varlığı için nasıl testiste, böbrekte önce akciğer tomografisi yapıyorduk? Burada da önce kemik sintigrafisi yapıyoruz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Kemik sintigrafisi özellikle prostat kanserinde e, blastik litik lezyonları bize tanımlar. yüzde yüz metastaz diyemez. O yüzden kemik sintigrafisiyle tarama yaparız. Şüpheli yerlerde eğer mutlaka doğrulamamız gerekiyorsa oraya yönelik kemik dozunda B T ya da M R çekeriz ki bunlar bize daha çok, daha spesifik olarak e, metastaz olup olmadığını söyler. Hala şüphemiz varsa kemik biyopsisi bile yapabiliriz. Bakınız burada parmakla rektal inceleme ve P S A oranlarına göre nasıl etkilendiğini, e, bulguların nasıl etkilendiğini gösteren bir tablo var. P S A arttıkça kanser riski artıyor. Bunu söyleyebilirim. Peki e, P S A nasıl oluyor? P S A'nın herhangi bir değeri yok ki onun altında prostat kanseri görülmesin. Ve öyle bir değer yine yok ki yüksek, onun üstünde herkes prostat kanseri olsun. Böyle bir değer yok. Eşik değerimiz yok. Çünkü kansere değil organa spesifik bir antijen. Kanserde yükseldiği gibi B P A'da da, kronik prostatitte de, taşlarda da, enfarktüslerde de, enfeksiyon hepsinde yükselebilmektedir. O yüzden P S A tek başına ifade etmez. Ama mutlaka bir şey söylememiz gerekirse. Bir, prostat P S A ne kadar yüksekse prostat kanser riski o kadar artmakta, ne kadar düşükse o kadar azaltmaktadır. Bakınız P S A'nın birin altında olduğu hastalarda bile yüzde bir düzeyinde de olsa bir e, ikinin evre ikinin üzerinde prostat kanseri, yüzde on düzeylerinde de genel prostat kanser riski hastalarda mevcuttur. O yüzden P S A'yı daha spesifikleştirmek için türevlerine de bakılmıştır, incelenmiştir. Son yirmi yılda o kadar çok araştırılmıştır ki P S A bir küçük organa ait olmasına rağmen. Ama elimizde ne kalmıştır? En son elimizde kalan şey şudur. Bir, P S A dansitesidir. Bunu e, B P A'da da sanırım değinmiştim. P S A'nın transrektal ultrasonla ölçülen hacme bölünmesiyle elde edilen değerdir. İkincisi hızıdır. Biraz önce söyledim. Yıllık artış hızına bakarız. Üçüncüsü de yüzde P S A'dır. Yani serbest ve toplam P S A oranına bölerek bakıyoruz. Bunların ayrıntılarına beşinci sınıfta değineceğim. Peki biyopsiyi nasıl yapıyoruz? Bu sağdaki şekle bakarsanız transrektal yolla rektumun içerisine giriyoruz ve buradan rektum mukozasından prostata yönelik iğnelerle, kadranlarla e, iğne ile biyopsi alıyoruz. Trukat biyopsi alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Bakın şurada şemamızı görüyorsunuz bu defa soldaki şekilde. Prostatı sağ ve sol olarak ikiye ayırıyoruz. Her birini de bazal, orta ve apex olarak ayırıyoruz ve her bölgeden iki örnek alarak toplam on iki örnekle biz prostat biyopsimizi yapıyoruz. Peki tedavisi nedir? Tedavide neye karar verecektik? Önce neyi yapacaktık? Hastanın evresinin, histopatolojik değerinin, prognostik verilerinin ne olduğuna e, karar verecektik. Risk gruplarını yapacaktık ve buna göre de tedavimizi yapacaktık. Ana nasıl bölüyorduk? Lokal hastalık, lokal ileri ve metastatik olarak. Burada sadece şunu söyleyerek dersi bitireceğim. Lokal hastalıkta elimizde primer küratif tedavi yöntemleri vardır. Nedir bu? Birincisi radikal prostatektomi, ikincisi de radyoterapidir. Ve yine farklı olarak metastatik hastalıkta prostat kanserinde cerrahi yapmayız ya da primer küratif tedavileri uygulamayız. Sadece e, hormonal tedavi veriyoruz. Bakın kemoterapi de değil. E, metastatik hastalıkta buna bir direnç gelişiyor, sonra kemoterapiye geçiyoruz. Yine çok farklı olarak diğer kanser türlerinden bazen o kadar erken evrede hastayı yakalıyoruz ki onlara da hiçbir tedavi vermeyip aktif olarak izlediğimiz hasta bile olabiliyor. Bunların ayrıntılarını beşinci sınıfta sizlere daha e, geniş olarak anlatacağım.